The golden city of Troy.
Dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrolarından biri olan Aspendos Antik Tiyatrosu'nda Anadolu Ateşi'nin Troya gösterisini izledik. Muhteşem bir eserdi. Modern danslar, halk dansları ve bale ile birleşen, milattan önce on üçüncü yüzyıla götüren, Paris'i, Hektor'u, Aşil'i, Helen'i hatırlatan muazzam bir gösteriydi. Arkamda Truva atı, işte sahnede son vedalar.
To tell the stories for all.